Bekle gönlün, hasreti bekle, yangını bekle, yangın düşer ellerimde, eller yaman olurdu. Bekle gönlünce, hey sana gözlerimi bıraktım, hey sana teslim ettim. Bekle ki gönlünde aşklar yalan olsun. Kimsin gönlünde, aşk kimdi, sevda kimdi, sevgini bıraktım, eller gibi süründüm, süründüm ben bu ateşlerde, yangın süründü. Gelse de acılar dinsin, dinmez ki yüreğimde. Sevdayı bıraktım, koynumda yalan bıraktım. Sen miydin hasrete bırakan, sen miydin cehennemde bırakan? Cehennem olsa ateşlerde yakardım. Hey sen miydin kaderimi bırakan, sen miydin? Evet canlarım, Sima'la Şiirsel Saatlere hoş geldiniz gönül dostlarım, ben geldim. Bir taneciklerim benim, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz, Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz, TikTok'tan da yazabilirsiniz. AKYZ Sima yazıp bana ulaşabilirsiniz. Nasılsınız canlarım? Nasılsınız bebişlerim? Bugün çok tatlısınız. Bugün yine bomba gibisiniz. Ne diyoruz? Kıskananlar çatlasın diyoruz. Aşklarım benim, bir taneciklerim benim, vefa dostlarım benim. Neler yapıyorsunuz? Zamanlarınız nasıl geçiyor? Sosyal mesafemizi koruyoruzdur inşallah. İnşallah maskesiz çıkmıyoruzdur dışarı. Olabildiğimiz kadar insanlardan uzak duruyoruzdur inşallah. Evet canlarım, Allah'ım yine bomba gibiyiz bugün, yine çok güzeliz bugün, yine ışıl ışılsınız bir taneciklerim benim. Hani sabahları böyle mezdeke açırlar ya, göbek atarlar ya, oh vallahi gerçekten çok güzel bir spor biliyor musunuz? Gerçekten ah hele kilolu insanlar anında zayıflıyorlar. Oyna anında zayıflıyorsun vallahi. Biraz da yürüyüş alın da, ay konuşamadım pardon. Biraz da yürüyüş olursa, yediklerimize dikkat edersek o zaman kilolarımızı verebiliyoruz diyorum. Cehennem olsa da yakardım ben seni. Cehennem olsan da sürünürdüm eller kapısında. Hay sana gözlerimi bıraktım. Bıraksam da ne çıkardı? Ne çıkar battıma? Yaralar çıkar. Hatıram olsun, sevgim olsun. Coşardı, kimdi? Hasretine yandım. Coşar gözlerinde. Aşkı iyiliklerini hisseder, hissedemez. Duman olur gözlerimde. Aşklar yalansız kalır. Yalansız neydi? Ateş miydi? Ateş neydi? Sevdadı. Evet, ateş neydi? Sevdadı dedik. Allah Allah diyoruz. Sevdalılara gelsin diyoruz. Gönül kırgınlıklara gelsin diyoruz. Aşk acısı çekenlere gelsin diyoruz. Allah Allah diyoruz. Allah dermansız yara vermesin diyoruz. Dermansız Allah kimseye yara vermez biliyor musunuz gönül dostlarım?
Ay çok yoruldum konuşurken, nefes nefese kaldım. Dermansız kimseye yara vermesin diyoruz. Allah diyoruz, Allah sağlığımızı yerimizden etmesin diyoruz. Allah dualarımızı kabul etsin diyoruz. Salın gitsin diyoruz, değil mi? Bütün enerjimizi salalım, değil mi? Herkese enerji verelim diyorum, değil mi? Allah'ım diyorum, bugün çok tatlısınız, bugün çok güzelsiniz. Canım gibi sevdim, can oldun. Canım gibi aşık oldum. Canım gibi sevdim, gönlümce sevdim. Hey canım gibi dokundum. Dokundum ten sendin. Hey canım gibiydin. Sen benim canımdın. Sen benim hasretimdin. Sen benim dermanımdın. Sen kimdin? Sen kimler gibiydin? Sen benim canımdın. Sen benim hasretimdin. Aşk hasretti. Dermansız hasretti. Sen benim kimimdin? Kimdin sen? İsmini sayıkladım. Sen kimdin? Sen hasrettin. Sen acıydın. Evet. Sen acıydın dedik. Allah Allah diyoruz. Kimlere armağan oluyor bu güzel şiirler? Kimlere armağan oluyor? Sen benim dermanımdın dedik. Allah diyoruz, çok uzaklara gidiyoruz böyle. Sen benim dermanımdın diyoruz. Ah diyoruz, değil mi? Aşk değil mi? Aşk güzel, aşk kadar güzel bir şey var mı diyoruz. Ya bence aşka inanmıyorum ama aşk diye bir şey yok bence. Aşk fasafiso bence. Saçmalık bence ya aşk. Ama sevgiye inanıyorum, biliyor musunuz? Sevgi var bence. Aşk yok bence, sevgi var. Şimdiki aşklar şimdi SMS paketi gibi gerçekten. Vallahi bazen eski insanlara özeniyorum. Ah eski aşklar, nerede eski aşklar? Oh oh diyoruz, ah ah diyoruz. Evet, yine programımızın sonuna geldik bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun. Hoşçakalın.